Stok kartı. Stok kartına girdik. Burada herhangi bir ürünün ön izlemesini gösteriyor, tamam mı?
Evet.
Şimdi ben yeni bir ürün açacaksam eğer önce o ürün var mı yok mu diye bir kontrol etmem gerekiyor.
Evet.
Nasıl edeceğim? Barkod aradan ürünü, sigaram var mı? Okutalım. Örnek veriyorum. Okuttum. İşte SG Tekel 2000 diye kayıt etmişler. Sonuna bakıyorum. 870'te mi bitmiş? 870'te bitmiş.
Evet.
Şimdi bu ürün olduğu için ben bir daha stok kartı açmama gerek kalmayacak anlamına geliyor.
Evet.
Peki ben ne yapmam lazım? Fiyat değiştiyse fiyatını değiştireceğim.
Evet. Düzeltten.
Düzelt diyorsun veya D'ye basıyorsun. Geliyorsun buradaki fiyatını değiştiriyorsun. Ardından kayıt diyorsun.
Kayıt diyoruz. Evet.
Ne değiştiyse artık adı neyse. Ya da ben ürünleri kontrol etme mekanizmasını çalıştıracağım şu andan itibaren dersen ve bu ürünleri de belirli gruplara sokacağım dersen grup kodu burası.
Evet. Önemli. 109.
Grup kodu 109 vermişler. Ne demek bu 109? Bakalım neymiş. 109'u sigaraları vermişler. Gördüğün gibi bak. Bu gruba vermişler.
Evet.
Doğru, yanlış. Ama 109 sigaralar diye gruba atmışlar.
Evet.
Bütün sigaraları 109'a atmışlar mı, atmamışlar mı? Bunlar kontrol edilmesi gerekiyor. Yani kontrol edeceksiniz, tamam mı?
Anladım.
Şimdi kayıt işlemini yaptıktan sonra fiyatımızı da yaptık. Tutuyorum buradan hemen etiketimi de bas dediğim zaman etiketim çıkmış oluyor. İşlemi bitirmiş oluyor.
Evet.
Peki burada bu işlemi yaptığım için bugünkü tarihi yazacaktır buraya. Bak ne yazıyor?
Barkod. Evet. Barkod numarası.
12.1.2021.
Evet.
Şimdi sen kasaya bilgi gönderiyorum diyorsun ya.
Evet.
Şimdi kasaya bilgi göndermenin bir şeyi var. Bazı fonksiyonları var.
Evet.
Şimdi arka ofisten bilgi al dediğinde farkındaysan ne diyor burada? Değişenler işaretli ve tarih var.
Evet. Evet.
Şimdi sen tutup dün bu işlemi yaptıysan tarih 30.11.2021 ise sen tutup burada bu fiyatları da kasaya bugün göndereceksen, bu tarihte göndereceksen gönderemezsin.
Evet.
Çünkü dünkü tarih değişen bir ürün.
Evet.
Sen diyorsun ki burada bugünkü tarihleri çek diyorsun. Nereden? Buradan.
Evet.
Şimdi bugün bir şey değişmedi ki.
Evet.
Bu dün değişmişti.
Evet.
Burada yapman gereken şey şu. Ya bu değişenleri kaldıracaksın.
Hı hı.
Tık. Bu ne demek? Bu toplam, bakayım kaç tane stok kartı var. Toplam 18.233 tane stok kartı varmış.
Hı.
Ya tutacaksın bu değişenleri kaldıracaksın.
Hı hı.
Veriye al dediğin zaman 18.000 tane ürünü baştan sona kadar çekecek. SQL'e yazacak, tamam mı?
Evet.
Baran nerede?
Eğer hatırlıyorsan da zaten ben zaten bugün yaptım bu fiyatlarımı.
Evet. Evet.
Değişenler diyerek kısa sürede hızlı bir şekilde 10 tane ürün değiştirmişsen bu tarihte 10 tane ürün ne yapacak?
Evet.
Verisini alacak. Yani 18.000 tane değil, 10 tane değiştirdiğin ürün almış olacak. Mantığı bu.
Tamam.
Çıkış dedim. Veriyi aldıktan sonra kasaya bilgi gönder dediğimizde hangi kasamız aktifse ona bilgi göndereceğiz. Şu anda dokunmatik aktif değil. Seçimi kaldırıyorum. Az önce eğer ben tümünü oluşturmuşsam değişenleri kaldırıyorum, öyle gönderiyorum. Yani tüm stok kartlarını gönder diyorum. Yok ben değişenler olarak yaptım diyorsan zaten değişenler işaretli geliyor. Gönder diyorsun, sadece değişenleri gönderiyor. Tamam mı? Mantık bu. Terazilere bilgi gönder kısmı da geldik. Terazilere değişenler ya da tümü fark etmez çünkü çok büyük bir megabayt tutmuyor bu. Oluştur diyorum. Ne yaptı? Dosyayı oluşturdu. Ne için oluşturdu? Teraziye bilgi göndermek için oluşturdu.
Evet.
İki tane terazi var galiba burada. Onu kontrol edelim. Tipbo'dan terazinin bağlı olup olmadığını görüyoruz burada. 1.80 kas terazi varmış burada. Kas terazi bir tane mi var?
İki tane var.
Kas terazi.
Öyle olması lazım.
Muhtemelen sende toplam iki tane mi terazi var?
Şarküteri de var. Şey de. Evet.
Birisi kas terazi, birisi de A klas olabilir.
Hı.
Kasadaki. Tamam mı?
Evet.
Yani sen iki tane farklı terazi kullanıyorsun, tamam mı? Bu da iki tane farklı program anlamına geliyor.
Hı hı.
Buradan ben kas terazinin bağlı olup olmadığını görüyorum sadece, tamam mı?
Hı hı.
İster bak ister bakma. LP Work'u açıyorum. Bu kas terazinin şöyle koyalım. Daha iyi olur. Bununla ön izleme yapıyorsun bağlı olup olmadığını görmek için. Bununla da teraziye bilgi göndermek için açtığımız parametre. Nasıl gönderiyoruz? File diyoruz, dosya yani. Import diyoruz. Ve buradaki Türkiye'yi seçiyoruz. Türkiye'yi seçtiğimizde karşımıza bir dosya yapısı çıktı.
Evet.
Buradan seçmem gereken hangisi sence? Hiç
En son hangi tarihte varsa 10112.
yok. Hepsi. Zaten 3 tane kas terazi formatı var, tamam mı?
Evet.
Şimdi buradaki sen kas LP1.6'yı kullanıyorsun. Şunu kullanacaksın. LP2. Bununla oluşturacaksın dosyanı, tamam mı?
Hı.
Tekrar alıyorum. File, Import, Türkiye. LP2. Senin oluşturduğun dosya bu. Sen bunu gönderirsen dosyayı terazi apuk supuk olur.
Evet.
Tamam mı? Yapıları farklı. Bunu gönderirsen yine apuk supuk olur. Senin göndereceğin dosya bu. LP2.
Tamam.
Abi çok özür dilerim böldüğüm için ama.
Aç diyorum.
Mesela.